Hayırlı bayramlar Hasan Usta.
Hayırlı bayramlar Meto. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Ne yapalım işte ya. Bir bayramı daha yaşamanın mutluluğu içerisindeyiz.
İyi. Ya Metin, sen hiç amcanı, neneni onları aramıyorsun. Sizi köydekiler nasıl? Hani durumları hiç öğrenmiyorsun.
Bana diyene bak. Sen aradın mı sanki?
Ya ben aramadım ama ben onları 200 sene sonra arayacağım.
Neden şimdi aramıyorsun?
Yo, ben şimdi ararsam olmaz. Benim işim elden gider. 200 sene sonra onları arayacağım ben.
İşin mi elden gider?
Evet.
Ne alaka anlayamadım. Neyse.
Benim işim pavyonculuk da ben pavyon işine girdim, o işi yapıyorum. Ya o elimde kaçarsa ben bir de iş yapamam.
Çok saçma geldi bana. Neyse ben şunları bir arayayım. Alo. Merhaba dedeciğim. Nasılsın? İyisin inşallah. Sağ ol dedeciğim, biz de iyiyiz. Bayramın mübarek olsun diye bir arayayım demiştim.
Benden selam söyle.
Bizim Hasso'nun da selamı var. Var ya Hasigo. Evet. Evet dedeciğim. Ebem nasıl? Yok o değil, öteki ebem. Aa evet evet. Dedem nasıl? Sen değil, sen değil. Öteki dedem. Evet. Hepsinin, hepsinin ellerinden öperim. Hah.
Köylüler nasıl?
Köylüler ne yapıyor? İhsan amca iyi mi? He, adamın hayatı tırpan biçmekle geçti zaten. Ben o İhsan emminin ta ellerinden öperim. Hepsinin bayramı mübarek olsun. Bizim Hasigo'nun da hepsine selamı var. Peki dedeciğim.
Kendilerine iyi baksın.
Kendilerinize iyi bakın. Bütün köylülerin ta ellerinden öperim. Görüşmek üzere dedeciğim. Haydi kal sağlıcakla. Hepsi iyilermiş.